Penis eğriliği ameliyatı üç grup hastaya yapmıyoruz. Birincisi, eğrilikle birlikte sertleşme sorunu varsa bu kişiye ameliyatı yapmayız. İkincisi, eğriliğin derecesi altmış dereceden daha fazla ise o zaman cerrahi tekniği değiştirerek ameliyat yaparız. Genelde doğumsal penis eğriliklerinde penil plikasyon dediğimiz özel dikiş koyma yöntemiyle düzeltme ameliyatı yapıyoruz. Ancak açı altmış dereceden daha fazlaysa o zaman cerrahi tekniği değiştirmemiz, özel yama koyarak penis eğriliğini düzeltmemiz gerekir. Üçüncüsü de psikolojik sorunu olan kişilerde penise yapılan her türlü cerrahi sonuç tatmin edici olmayacağı için fiziksel sonuç iyi olsa bile yapmayı tercih etmediğimiz hasta grubudur.